İçkiliyken pişman olup namaz kılabilir misin?
Ben dinden pek anlamam. Ben solcuyum. Onu namaz kılanlar anlar. Ben pek anlamam. Ben namazı bırakalı çok oldu ya. Bunların yüzünden. Baştakilerin yüzünden.
İçkiliyken çok pişman olursanız namaz kılınabilir mi?
Bence tekrar önemli olan niyettir. İçkili olmanın günahı ayrı, namaz kılmanın sevabı ayrı.
O her şeyde niyete bağlıyoruz yani.
Evet ama İslamiyet öyle der. Önemli olan niyettir. Çünkü insanlar gözüyle bile namaz kılabilir oturduğu yerde.
İçkiliyken çok pişman olup tövbe edebilir mi? Namaz kılabilir mi?
Namazı zaten namaz borcumuz. İstediği gibi kılabilir.
İçkiliyken pişman olursanız namaz kılabilir misiniz?
Yok, kılamazsın. Yok, kılamazsın.
İçkiliyken çok pişman olursanız tövbe etmek için namaz kılsanız kabul olur mu?
Sarhoş birinin günahı yoktur be. Onun günahı sadece cebinedir, kendi canınadır. Sarhoş insanın günahı yoktur yani. Sarhoşlar öyle kötülük falan yapmaz bence. Ben öyle düşünüyorum.
İçkiliyken çok pişman olursanız namaz kılınabilir mi?
Yani bilgim olmadığı konular hakkında konuşmayı sevmiyorum ama düşüncesel açıdan Aynen bir cevap vermeye çalışırsam.
Tahmini olarak.
Alkollüyüm. Abdestsiz bir şekilde namaza mı duracağım?
Alkol içtin daha yeni bir saat falan oldu.
Aynen.
Sonra pişman oldun. Tövbe etmek istiyorsun. Namaz kılacaksın. Kılar mısın? Ya da bu günah mıdır?
Şöyle, alkol içtiğimiz zaman onun 40 gün vücudumuzda kaldığını biliyorum. Hani bu şekilde öğrendim. O yüzden zaten çok riskli bir durum. Ama şöyle de bir Peygamberimizin sözü var. Bir gün o yarın işleyeceğinizi bilseniz bile tövbe edin ve hayatınıza devam edin. Çünkü her an ölebiliriz. Bunun bir garantisi yok. Kabul olup olmayacağını Allah bilir. En temiz insan bile dışarıdan bize o şekilde gözükür. 7/24 abdestli gezer ama namazının kabul olup olmadığını biz bilemeyiz. Sonuçta takvaya göre namaz kılmak var. Ayrı bir şekilde namaz kılmak var. O yüzden bu sorunun cevabı bende değil maalesef. Yaratanda olduğunu düşünüyorum.
Siz olsanız ne yapardınız?
Ya Allah korusun. Umarım hiç alkol kullanmam ama Allah beni huzuruna kabul ediyorsa bu çok büyük bir nimet. Değerlendirirdim, kılardım yani, niye kılmayayım.
İçkiliyken çok pişman olursanız namaz kılabilir misiniz?
İçkiliyken pişman olunca namaz yok. Olmaz.
Mı?
Namaz kılınca abdestli olacak.
Evet. Tövbe edecek ama namaz kılmak için abdest alacak.
O zaman olur. İçkili olmasa.
Ama içkili.
Yok, içkilisi olmaz.
Abi içkiliyken çok pişman olursan namaz kılabilir misin?
İçkiliyken çok pişman olsan bile pişmanlığın alkolün etkisindeki halin, ruh halin tamamen kaybolduktan sonra namaza durabilirsin.
İçkiliyken çok pişman olursanız namaz kılsanız olur mu?
Ben bunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü benim ne kadar doğru ben de emin değilim ama bildiğim bir bilgi var. Alkol vücudumuza girip de kanımıza karıştığı zaman 40 gün boyunca oradan temizlenmiyor ve atılmıyor diye biliyorum. Yani alkol içildikten sonra 40 gün kadar bu ibadetlerimize, özellikle namaza ara vermemiz gerekiyor diye biliyorum. Ne kadar pişman olursak olalım. Tabii ki de çok zararlı, çok kötü bir alışkanlık. Yani Allah düşenlerin de yardımcısı olsun demek isterim. Benim bildiğim kadarıyla alkollüyken veya işte bu dediğim gibi 40 gün geçmeden namaz kılınması doğru değil diye biliyorum.